Yani Müslüman kendini zapt ederken mücadelesinde ister tağutlara karşı, ister nefsine karşı mücadelesinde kendini zapt-ı rapt ederken Allahu Ekber Müslümanın şiarıdır. Ben en büyük olan Allah'ın kuluyum ve en büyük olan Allah'ın emirlerine tabiyim diye. Onun için namaz gibi sürekli yaptığımız bir ibadete girerken Allahu Ekber diyoruz. Niye? İntikal ederken namazda sürekli Allahu Ekber diyoruz. Allah Azze ve Celle bize şunu öğretiyor çünkü kim en büyükse onun önünde kıyama durulur. Kim en büyükse onun önünde rükuya gidilir. Kim en büyükse onun önünde secdeye gidilir. Kim en büyükse sadece ona kulluk edilir, başkasına değil diyor Allah Azze ve Celle. Bugün bakın insanların hallerine, insanlar putların karşısında kıyam ediyorlar, kabirlerin karşısında secde ediyorlar. Çok böyle zelil ve hakir mahlukların karşısında sadece Allah'a gösterilmesi gereken zilleti bunlara gösteriyorlar. Niye? Allahu Ekber lafzını fehmedemediklerinden.